Yükü artı 3Q olan elektroskopa yükü eksi 3Q olan iletken X cismi dokundurulduğunda toplam yük sıfır olur. Yani dolayısıyla yapraklar tamamen kapanır. Cevap C seçeneği. Artı 4Q yüklü elektroskopa nötr cisim dokundurulduğunda yük paylaşımı olur. Dolayısıyla elektroskopun yük miktarı bir miktar azalacaktır. Yük miktarı azaldığı için yapraklarda birbirini iten kuvvet azalır. Dolayısıyla yapraklar bir miktar kapanacaktır. Cevap A seçeneğidir. Özdeş elektroskopların toplam yükü artı 10Q olur ve her birine düşen yük artı 5Q kadar olur. Dolayısıyla X'in yük büyüklüğü arttığından dolayı X'in yaprakları biraz açılır. Y'nin yaprakları da yük büyüklüğü azaldığı için bir miktar kapanacaktır. Cevap D seçeneği. Eksi 2Q yüklü elektroskopa artı 4Q dokunursa son durumda elektroskopun yükü eksiden artıya dönecek. Yani yapraklar önce tamamen kapanacak, sonra tekrar açılacaktır. Cevap E seçeneğidir. Eksi yüklü X cismi eksi yüklü elektroskopun topuzuna yaklaştırılıyor. Yaklaştırıldığında buradaki eksi yükleri aşağı doğru iteceği için yapraklardaki yük büyüklüğü artacak. Dolayısıyla yapraklar biraz daha açılır. Cevap B seçeneğidir. Eksi yüklü elektroskopa artı yüklü K cismi yaklaştırılıyor. Buna göre elektroskopun yapraklarıyla ilgili yaklaştırıldığı için yapraklardaki eksileri yukarı çekecek. Dolayısıyla biraz kapanabilir. Eğer etkisi daha fazla yapraktaki bütün eksileri çekecek kadar fazlaysa tamamen kapanabilir. Eğer etkisi daha da fazlaysa, yani nötr olan yüklerin eksilerini de yukarı kadar çekebilecekse kapanıp tekrar açılabilir. Cevap D seçeneği. Artı yüklü elektroskopa artı yüklü P küresi dokunduruluyor. Burada potansiyellerin durumuna göre eğer elektroskopun potansiyeli dokunan cismin potansiyeline eşit ise yük alışverişi olmayacağı için değişiklik olmayabilir. Eğer elektroskopun potansiyeli cismin potansiyelinden büyükse o zaman elektroskopun yük miktarı azalacağı için biraz kapanabilir. Bu 3 için, bu 1 için. Eğer elektroskopun potansiyeli cismin potansiyelinden küçük ise dolayısıyla cismin yükü azalıp elektroskopun yükü artacağı için biraz artabilir, açılabilir. Cevap E seçeneğidir.
Negatif yüklü bir elektroskopun yapraklarının biraz kapanması için elektroskopun topuzuna hangileri yapılabilir? Nötr bir iletken cisim dokundurulursa yüklerin bir miktarı elektroskoptan alınacağı için biraz kapanabilir. Eksi yüklü bir iletkeni dokundurduğumda eğer eksi yüklü iletkenin potansiyeli daha büyük ise yapraklar biraz açılır ama eksi yüklü cismin potansiyeli daha küçük ise elektroskopun yükünü azaltacağı için biraz kapanabilir. Artı yüklü bir iletken cisim dokundurulduğunda eğer yük büyüklüğü elektroskopun yük büyüklüğünden küçük ise elektroskopun yükünü bir miktar alır ve elektroskopun yaprakları biraz kapanabilir. Cevap E seçeneğidir. S1 ve S2 anahtarları aynı anda kapatılıyor. Dolayısıyla özdeş olduğundan dolayı toplam yük artı 7 artı 2 daha 9 eksi 3 de artı 6 olur ve X'in son yükü artı 2, Y'nin son yükü artı 2, Z'nin son yükü de artı 2 olacak. Buna göre X yaprakları biraz kapanacak. Y'nin yapraklarında bir değişiklik söz konusu olmayacak. Ancak Z'nin eksi yükten artı yüke geçerken önce yapraklar tamamen kapanır. Sonra artı yüklü olduğu için tekrar açılacaktır. Cevap C seçeneğidir. Pozitif yüklü bir elektroskopun topuzuna hangileri yapılırsa yapraklar biraz kapanabilir? Nötr bir iletkeni yaklaştırdığımızda yapraklar biraz kapanabilir. Çünkü nötr yüklü olan bir cisim yaklaştırdığımızda burada eksi ve artı yapacaktır. Dolayısıyla buradaki eksiler topuzdaki eksileri istemeyerek aşağı gönderecek. Dolayısıyla yaprakların biraz kapanmasına neden olacak. Artı yüklü bir iletkeni yaklaştırdığımızda ise artı yüklü bir iletken yaklaştığında kesinlikle aynı yüklerin karşılıklı durması istenmeyeceği için yapraklardan eksiler gelecek ve yapraklar biraz daha açılacaktır. Eksi yüklü bir iletkeni yaklaştırdığımızda ise eksi yükler topuzdaki eksileri aşağı göndereceğinden dolayı yapraklar biraz daha kapanır. Cevap D seçeneğidir. Eksi yüklü elektroskopa sadece X cismi yaklaştırıldığında yapraklar biraz kapanıyor. X cismi yaklaştırıldığında yapraklar biraz kapanıyorsa X cismi ya artıdır ya da nötr yüklü olabilir. Artı veya nötr olabilir. Y cismi yaklaştırıldığında ise açılıyor. O zaman Y cismi kesinlikle eksi yüklü olması lazım ki topuzdan yapraklara doğru yük akışı olsun. Cevap E seçeneği.
Elektrik yükü eksi Q olan elektroskopun yapraklarının tamamen kapanması için aşağıdakilerden hangisi yapılabilir? Elektroskopu nötrlemek gerekir. Dolayısıyla elektroskopu nötrlemek için yaprağına veya topuzuna artı Q yüklü bir cisim dokundurulması gerekir. Cevap B seçeneğidir.